Osmanlı döneminde yolsuzluklarıyla ünlü Karakuşi adında bir kadı varmış. Bir gün Karakuşi Kadı bir fırının önünden geçerken burnuna güzel bir koku gelmiş. Vitrinde güveç içinde nar gibi kızarmış sahibini bekleyen nefis bir ördek duruyormuş. Karakuşi Kadı fırıncıya, "Ben bunu aldım" demiş. Kadıya itiraz edilir mi? Fırıncı hemen ördeği paket yapıp vermiş. Az sonra ördeğin asıl sahibi gelmiş. "Hani bizim ördek?" Fırıncı boynunu büküp "Uçtu" deyince iş kavgaya dönüşmüş. Kavga sırasında fırıncı araya giren bir gayrimüslim müşterinin gözünü çıkarmış ve korkup kaçmaya başlamış. Gayrimüslim de peşinde kovalıyor. Bir duvardan atlarken bilmeden duvarın öteki tarafındaki hamile bir kadının üstüne düşmüş ve kadın çocuğunu düşürmüş. Kadının kocası da fırıncının peşine düşmüş. Canavliyle kaçan fırıncının çarpıp devirdiği Yahudi bir vatandaş da kızıp peşlerine takılmış. Sonunda duruma müdahale eden zaptiyeler hepsini yakalayarak Karakuşi kadının karşısına çıkarmışlar. Kadı sırayla sormuş. Ördeğin sahibi bu adam ördeğimi hiç etti diye şikayet etmiş. Karakuşi Kadı fırıncıya sormuş. Ne yaptın bu adamın ördeğini? Fırıncı uçtu demiş. Kadı kara kaplı defterini açmış. Ördeğin karşısında tayyar yazılı. Tayyar uçar anlamına gelir. O halde ördeğin uçması suç değil diyerek fırıncının ördek işinden beraatına karar vermiş. Gözü çıkan gayrimüslim vatandaşa sormuş. Onun şikayetine de kara kaplı defterden bir madde bulmuş. Her kim gayrimüslimin iki gözünü çıkara, o müslimin tek gözü çıkarıla. Davacı, "Benim tek gözüm çıktı, şimdi ne olacak?" diye sorunca Karakuşi Kadı, "Şimdi fırıncı senin öbür gözünü de çıkaracak, biz de onun tek gözünü çıkaracağız." Tabii gayrimüslim şikayetinden hemen vazgeçmiş. Fırıncı bu davadan da beraat etmiş. Çocuğunu düşüren kadının kocasına da Karakuşi Kadı, "Tamam, karını vereceksin, bu adam yerine yeni çocuk koyacak." Böyle olunca adam da şikayetini anında geri almış. Fırıncı bu davadan da kurtulmuş. Kadı dönmüş Yahudi'ye. "Senin şikayetin nedir bre?" Yahudi bir süre düşündükten sonra ellerini açmış. "Ne diyeyim kadı efendi, adaletinle bin yaşa sen, emi."